Müze böyle bir evin altında, sağından giriliyor. Burada savaştan kalma izler var. Ve yerde diğer tarafta çektiğim Saraybosna Gölü'nden var. Bu metrenin uzunluğu sekiz yüz metreymiş ve bin dokuz yüz doksan üç yılında yapılmış. O ilk başta gösterdiğim, şu an evin içindeyiz. Böyle o zamandan kalma eşyaları koymuşlar. Buradan başlıyor gezi. O zamandan böyle videolar var. İleride tünelin yapılışıyla ilgili bir video var. Tünel için kullanılan ev bu ailenin eviymiş. Savaş zamanında vermişler evlerini.
kırk dört ay.
Dışarıda böyle yerler var ve ekranda o zaman çekilen videolar oynuyor. Evin bayağı büyük bir bahçesi var. Bunlar tünelin havalandırması. Tenü, tren, şey, <laughs> konuşamadım. Tünel yüz altmış metre genişliğinde, sekiz yüz metre uzunluğunda. Buradan işte insani yardım olsun, işte cephe için silah falan olsun, hepsini o tünelden havaalanına, şehrin içerisine doğru götürmüşler. Günde bin kişi kullanıyormuş o zamanlar. Tünele giriyoruz şu anda. İçeride kameralar var. İçerisi bayağı havadar, içeride havalandırmalar var. Ve bayağı soğuk dışarıya göre. Bu raylarda sanırım araba itiyorlarmış. Kafana dikkat et. Bizim tahminimiz bu yani. Tünelin boyu çok kısa biz. Bizim boyumuz bir yetmiş beş falan mıyız biz?
Ben bir seksen beş.
Yalan atma. Yani Ahmet az önce kafasını çarptı işte o kadar. Genişliği yüz altmış santim. sekiz yüz metre gidiyormuş ama bazı yerleri şu an restorasyon aşamasında. Wikipedia'daki bilgiye göre burası dört ay, dört gün sürmüş yapması. Ama okuduğumuz bir kaynakta kırk dört ay yazıyor. Daha girişindeyiz ama burası gerçekten harika. Zaten Bosna'nın doğasına bayıldım.
Bu parkın ismi neydi? Vi- Vire ne? Virela mı? Neyse bilmiyorum, aşağıya yazacağım ismini. Bu parkı bize tavsiye ettiler. Buraya geldik gezmeye. Girişi kişi başı iki kilometre. Bir önceki gittiğimiz yer Umut Tüneli de kişi başı on kilometreydi. Öğrencilere beş kilometre. Burası bayağı güzel bir yere benziyordu. Buranın bir de otoparkı da ücretli. Otoparkta saati iki kilometre. Su tertemiz, dibi gözüküyor. Böyle dağın eteğinde harika bir park. Geldik. Mostar Köprüsü'nde insanlar yüzüyor aşağıda. Hava gerçekten çok sıcak ben. Bilmiyorum, daha fazla dayanamayacağım sanırım. Of. Felaket ve aşırı kalabalık. Ama çok güzel. Şu an köprünün üstündeyiz. Burası bayağı derin gözüküyor ya. Değil mi? Derin gözüküyor bayağı. Bu taraftan da çok güzel. Tamam. Yerde böyle basamaklar var. Çok kalabalık. Gelirken bile zaten köprünün üstü full gözüküyordu. Bu köprüdeki atlama hikayesini biliyoruzdur. Bu arkadaş para toplayıp yeterli parayı toplayıp toplarsa atlıyormuş aşağıya. Ay çok korkunç gözüküyor. Bu sıcakta para vermeseler bile atlanır. Harbi mi diyor? Evet, daha yüksek gibi. Böyle içeride botlarla geziyorlar. Bu arkadaşı bekliyorum atlasın çekeyim diye ama atlamayacak sanırım.
Burası Ali İzzetbegoviç'in mezarı. Bu köprü Birinci Dünya Savaşı'nın başlama noktasıymış.
Bunun ismi Saraybosna Gölü'ymüş. Buraya ne?
Bomba mermisi düşmüş.
Bomba mermisi düşmüş ve burada patlamış. Şöyle.
Havan topu.
Havan topu. Havan topuymuş doğrusu. Burada patlamış. Onun şeyi bu. Neyi denir ki? Onun izi temsil.
Böyle bir iz bırakıyormuş patladıktan sonra.
Hmm. Patladığı zaman böyle bir iz bırakıyormuş. Onu yapmışlar. Kuşlara bakın. Şurada çeşme var.